Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Superbear Adventure videosu çekiyoruz. Arkadaşlar geçen bölümlerde ben e, ayı heykelini almıştım ama videosunu atamadım. Ben tekrardan oynayacağım. O videoyu atacağım. Bugün özel bir konuğum var. Özel konuğum babaların babası Fatal Edit.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, bugün ne videosu çekiyoruz?
Bugün
Ve
Superbear Adventure gizemleri.
evet, gizemlerini çekiyoruz. O zaman ilk gizemimize başlayalım. Arkadaşlar geldik. İlk gizemimiz e, evet, mısır gevreği.
Buradaki mısır gevreği.
Bu mısır gevreğini koca evde de görmüştük. E, koca evde çok kez görmüştük. Bu mısır heykelinin anlamını pek pek çok bilmiyorum ama üstüne böyle göbek saldırısı yapınca kırılıyor. Böyle bir şey.
Taş götürmemiz gerekmiyor muydu ya?
Hayır. Üstüne göbek saldırısı yapınca kırılıyor. Hemen çok konuşmadan ikinci gizemimize geçiyoruz.
İkinci gizem e, burada. Yani şelalenin arkasında donmuş şelalenin.
Evet arkadaşlar, ikinci gizem donmuş şelalenin arkasındaki donmuş şika.
E, bu, bu büyük şika. Bazı söylentiler bu şikanın annesi olduğunu söylüyor.
Benim tahminim ise ee, bir sürü e, ayı köyünde bir sürü şika olduğunu e, tahmin ediyorum. Çünkü bir ayının sırtında şika vardı. O şikalara benzer büyük bir şika olduğunu düşünüyorum ve e, Kar Vadisi'nde kalıp donmuş olduğunu düşünüyorum. Ve üçüncü gizemimize geçelim. Arkadaşlar üçüncü gizemimiz ise bizim kardeşimiz olan Mora, işte Mor Balyan kardeşimizin gittiği gizli yer. Ee, burada gizli yer olarak kardeşimiz burada e, sığınak olarak kalıyor. Ben hatta bunu videomda göstermiştim burayı. Ee, e, burada okunacak şeyler var. E, mor bal tarifi işe yarıyor gibi görünüyor ama ayılar üzerinde değil, birazını kardeşim uyurken verdim. Uyandığında hala huzurluydu ama görünüşe göre bazı şeyleri hatırlamakta zorlanıyor. Daha fazla test gerekli. İkinciyi de okuyalım. İkincisini de Fatal Edit okusun.
Okey. Mor bal üzerindeki tekrarlanan deneyler kürkümün yavaşça mora, dönüşme, mora dönüşmesine neden oluyor. Ayılar hiçbir şeyden şüphelenmesin diye yakında ayı köyünden ayrılacağım.
Böyle bir şey işte. Galiba e, kardeşimiz burada e, Mora'nın tutsaklarından korunmak için kalıyor. E, bir de burada da mor ballar var. Kardeşimiz diğer diğerlerinden sığınmak için burada kalıyormuş. Hadi dördüncü gizemimize geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıradaki gizemimiz ise Fatih Edis biliyor. Ben pek bilmiyorum.
Gelin.
İsmini söyleseydin ilk önce keşke.
Ee, şimdi buradaki bloklu kısmın arkasında şey var. Burada bir tane priz var.
He, bunu ben de biliyorum.
Yani çok büyük bir gizem olmayabilir. Ama zaten benim Kar Vadisi'nde tek bildiğim gizem de bu. Çünkü Kar Vadisi'nde pek gizem yok. Ha, aklıma gelmişken bir tane daha gizem var. Beşinci gizemi de göstereyim.
Evet, gidiyoruz. Beşinci gizem.
Gördüğünüz gibi burada da donmuş bir tane penguen var.
Bu pek gizem sayılmayabilir ama burada.
Easter egg diyebiliriz buna.
Evet. Ee, bu beşinci gizem oldu sanırım. Şimdi altıncı gizemimize
Yok be, bu beşinci gizem değil. Dört buçuk, dört buçukuncu gizem diyebiliriz ama beşinci gizem de yine de. Çünkü pek bir gizem değil.
şimdi, şimdi altıncı gizemimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer gizemimiz ise Köstebek mağarası. Köstebeklerin olduğu yer. Burayı açmak için oyunu bitirmeniz gerekiyor.
Ve tüm bossları da kesmeniz lazım.
Evet.
Yan bosslar da dahil buna. Tırtılı falan öldürmen lazım.
Evet.
Ondan sonra ee, tırtılı öldürdükten sonra başka ne var? Hani burada şey var ya, geyik var ya bir tane büyük.
Evet.
İşte onu da öldürmen lazım. Yan bossları da öldüreceksin yani. Ha, yoksa açılmıyor.
Burada ee, şeyleri de öldürmemiz gerekiyor. Penguen, ne pengueni? Kardan adamları da öldürmemiz gerekiyor.
Evet.
Öldürmeyi deniyorum. Ah be, öldüremedim. Ee, <coughs> Köstebek mağarası böyle bir yer arkadaşlar. Ee, ben Köstebek mağarası daha çok e, yeni alıştım işte. Daha yeni bugün falan gittim. O yüzden çok pek bilmiyorum. Köstebek mağarası ile ilgili pek çok bildiklerim yok. Bu kadardı. Ee, şimdi ise yedinci gizemimize geçiyoruz.
Wettew gela bala bala mokki.
Evet arkadaşlar, bir diğer gizemimiz ise buradaki D J yeri.
Ben burada D J yerinde şey buldum. Gizem buldum. Şimdi e, burada benim bildiğim gizem şura. Burada gizli bir tane chest var. Yani sandık var.
Evet arkadaşlar, ben bunu açmışım bu sandığı.
Yani pek bir gizem değil.
Evet. Bir de burada bir... Aa, yanlış biliyormuşum. Arkadaşlar şimdi sekizinci gizemimize geçiyoruz.
Wettew gela bala bala mokki.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu gizemimiz ise futbol sahasındaki altın top gizemi.
Şimdi geliyoruz buradan. Burada soyunma kabini var yani.
Evet.
Takımlar belirleniyor falan. Bakın burada bir tane yere açılıyor buradaki kabin.
Evet.
Ve burada da altın top var. Bu altın topu seçtiğinizde artık dışarıdaki top sonsuza kadar altın olacak. Ama seviyeyi yeniden başlatırsanız e, normal top olmaya geri dönecek. Hatta gösterelim.
Evet, inanmayanlar. Bakın altın top Oldu. Ee, bu şimdi diğer gizemimize geçiyoruz.
Gela bala bala moki.
Arkadaşlar galiba dokuzuncu gizemdeyiz.
Evet.
Göre. O,
Dokuzuncu gizemimiz galiba ee, çöldeki penguen.
ee, çölde bir tane penguen vardı bildiğime göre. Çarpmadık. Ee, o penguene gideceğiz ve o penguenin arkasında harita var. Yani bu iki gizem gibi sayılır. Yani biz şu an direkt e, kaçıncı gizeme gidiyoruz? on iki şu an.
Burada penguen var gördüğünüz.
Evet arkadaşlar, burada bir tane penguen var. Ne alakaysa çölde. Ee, bir de burada e, Kar Vadisi'nde o Kar Vadisi'nde keşke bunu da gösterseydik. Ee, çölün arkasında olan, e, bu evin arkasında olan harita.
Ve size triple bir tane gizem, yani üçlü gizem. Burada bir tane daha şey var. Gizem var. Eagle'ın içinde. Koca evde bildiğiniz gibi tren var ya, işte bu trenin buzlu hali. Buraya da su girmiş.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi e, galiba on birinci gizeme geçiyoruz. on birinci gizeme geçelim.
Evet arkadaşlar, bir diğer gizemimiz ise bu aradaki e, yumurta. E, bu gizemin işte gördüm. E, bunu biliyordum. Anlamı ne olduğunu bilmiyorum. Hikayesini bilmiyorum.
Gela bala.
Tamam.
Aa, tamam koş.
Evet arkadaşlar, bir diğer gizemimiz ise e, yum, bu evdeki yumurta gizemi. Ben short videolarımı göstermiştim. Bir de üst kattaki delik gizemi. Hemen fotoğraflara giriyoruz. Ve burada üç tane yumurtamız <laughs> karşılıyor bizi. Ee, üst katta da küçük bir deliğimiz karşılıyor bizi. Hemen fotoğrafla yine gösterelim. Böyle küçük bir deliğimiz karşılıyor. Ee, şimdi bir diğer e, gizli yere daha geçelim. Arkadaşlar bu evdeki bir diğer gizem daha ise e, bu alt kattaki e, Green screen.
Green screen yeri.
E, YouTuber böyle geçiyor işte. Hareket falan yapıyor ve kapağı koyuyor işte böyle. Hareket falan yaptırıyor.
Biz de yaparız.
E,
Gela bala.
e, şurada
Sayısını bilmediğimiz şey şey gizemi.
evet. Burada Rick ve Morty'ye gönderme yapıyordu sanırım.
Evet.
Evet. E, burada bilim adamı vardı ya o, o filmde Morty.
Morty.
O bilim adamına gönderme yapmışlar. Benim gizemler bu kadar değildi tabii ki de. İkinci videosu gelecek. Çünkü bayağı oldu. Bunun bir de editlemesi var. Ee, e, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bir dakika. Yanıma gel, acil yanıma gel. Birlikte yapalım onu, birlikte.
Evet. Hadi bir, iki, üç.
Ben emojiyi bulamadım.
Arkadaşlar.
Ha, buldum şükür.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.